Merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Stoacılığın kökenleri ve gelişimi. Stoacılık, Milattan üçüncü yüzyılda Yunan filozof Zeno tarafından kuruldu. Zeno, Atina'da bir stoaya, sütunlu bir portiko konuşmalar yapmaya başladığı için stoacı olarak anıldı. Stoacılığın gelişiminde önemli rol oynayan diğer filozoflar arasında Epiktetos, Seneca ve Roma İmparatoru Marcus Aurelius bulunmaktadır. Bu filozoflar Stoacılığın çeşitli yönlerini geliştirmiş ve felsefenin Roma dünyasında da yayılmasına katkıda bulunmuşlardır. Temel ilkeler ve öğretiler. Doğa ile uyum. Stoacılık, insanın evrenle uyum içinde yaşaması gerektiğini öne sürer. Doğa, evrenin temel düzenini ve akışını temsil eder. Stoacılara göre, insanların doğanın bu düzenine uygun olarak yaşamaları, mutluluğun ve huzurun anahtarıdır. Kontrol edilebilirlik. Stoacılar, insanların sadece kendi düşünce ve eylemlerini kontrol edebileceğini kabul eder. Bu nedenle dışsal olaylar, diğer insanların davranışları ve benzeri şeyler üzerinde endişe duymak yerine, bireylerin kendi tepkilerini ve tutumlarını yönetmeleri gerektiğini savunur. Erdem ve akıl, stoacılığın merkezinde erdem bulunur. Erdemli bir yaşam sürmek, akıl yürütme ve doğru karar verme ile mümkündür. Stoacılar, erdemli davranışları şu dört ana kategoriye ayırır. Bilgelik, doğru bilgi ve karar verme yeteneği, cesaret, zorluklar karşısında dayanma gücü, adalet, başkalarına karşı doğru davranış ve ölçülülük, kendini aşırıya kaçmadan kontrol etme. Duyguların yönetimi, stoacılığa göre aşırı duygular, öfke, üzüntü, kıskançlık gibi rasyonel düşünmeyi engeller. Stoacılar, duygusal tepkilerin bilinçli olarak yönetilmesi gerektiğini savunur. Bu, kişisel huzuru sağlamak ve içsel dinginliği korumak için önemlidir. Stoacılığın pratik uygulamaları. Stoacılık, günlük yaşantıda uygulanabilecek pratik öğretiler sunar. Bunlar arasında meditasyon ve öz değerlendirme. Stoacılar, kendilerini ve eylemlerini düzenli olarak gözden geçirmeyi ve özdeğerlendirme yapmayı önerir. Bu, kişisel gelişim ve erdemli yaşam için önemlidir. Ayrımcılık. Stoacılar, kendi kontrolümüz dışındaki şeyler üzerinde endişe duymamayı öğretir. Bu, dışsal başarılara veya başarısızlıklara odaklanmak yerine içsel değerlere ve erdeme odaklanmayı içerir.
Zorluklarla baş etme. Stoacılar, yaşamın zorlukları ve acılarıyla başa çıkma konusunda bir tutum geliştirirler. Zorlukları kabul etmek ve onlardan öğrenmek, stoacı bir yaklaşımın parçasıdır. Stoacılık, hem antik dönemde hem de modern zamanlarda kişisel gelişim ve içsel huzur arayışında birçok insan tarafından benimsenmiştir. Felsefenin öğretileri, bireylerin hayatlarındaki zorluklarla başa çıkmalarına ve daha tatmin edici bir yaşam sürmelerine yardımcı olabilir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.